İşte geldik seyahatin en heyecanlı gecesine. Ertesi sabah erkenden yola çıkma vakti. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Alışveriş yapıldı. Şimdi restorana gidip dinlenme vakti. Sabah erkenden de yola çıkacağız. Evet, Perşembe sabahı saat 6. Biz yola çıkmak için tamamız, hazırız. Minayı bağladık. Motorumuz ısınıyor. Güzel bir hava var. İnşallah lodos falan olmaz. Lodos bitmişti dün. Sağ salim çıkalım inşallah. Rota Saraylar. Hadi bakalım. Tuzla'dan çıktık. Viaport Marina'dan. Koçun Adası'nı bordalayacağız. Koçun Adası'nın açığından geçeceğim.
Şu ortaya şamandıra bırakmış bakın bir tanesi. Görüyor musunuz? Ne kadar da tehlikeli aslında biz tekneciler için. Yazık. Güneş doğdu. Viaport Marina arkada. Görüşmek üzere 2 ay sonra inşallah. Sağ salim. Hadi bakalım. Sismik araştırma gemisinin yapmış olduğu araştırma nedeniyle haritada bazı yerler Marmara Adası'nda ne yazık ki girişi yasaklandı gemilere. O yüzden bilmiyorum buradan ne kadar görebiliyorsunuz. Ama mecburen gemi trafiğinin içine girmek zorunda kalıyoruz. Şu gemi çok büyük. Tam ortadaki gemi çok büyük. Şu geliyor mu üstümüze gelmiyor mu onu anlamıyoruz. Yani garip bir şeyin içindeyiz. Bari hafta hafta parça parça parselleseydiniz Marmara'yı. Marmara'nın %80'ini sismik araştırma gemisi kapatmış vaziyette. Sabahtan itibaren bu gemileri marin trafikten takibe aldım. Rotalarımız çakıştı. Birazcık kuzeye kaydık. Yarım saatimize mal oldular. Evet, Ares Bey biraz önce uyandı. Geldi, baktı ki marinada değiliz. <laughs> Şaşırdı. Yaklaşık bir 15 dakikadır böyle donmuş vaziyette denizi izliyor. Biraz önce dalga vardı. Dalga çıktı bir yerde, rüzgar çıktı. Ana yelkeni bastım sadece. Orsadan geldiği için. Cenova'yı açmadım. Çocuk olunca daha fazla yatmasın. Sadece stabil olması adına ana yelkeni açtım. Şimdi gidiyoruz. Biraz sakinledi daha da deniz. Şu anda güzel. İyi gidiyoruz. İnşallah hep böyle olur. Kapat. Ya oraya dönmez. Diğer tarafa. Kapat kapat. Yelkene bak bakalım kapanmış mı? Kapanmış mı? Açık mı daha? Bak bakayım yelkene kapanmış mı? Evet, kapanmış değil mi? Biraz daha mı kapatalım? Viaport Marina'dan Marmara Adası Saraylar Limanı yaklaşık 79 deniz mili. 6 mille gittiğinizi düşünürseniz ortalama 13 saatte varırsınız. Bu geçiş biraz sıkıcı olabiliyor, anlıyorum. Özellikle de çocuklar için. Ama ilk günün olması hevesiyle birazcık hızlı geçiyor. Ama kaptanlar için sanırım. Babacığım, varalım mı artık? Saraylar.
Sonra onu izleyebilirsiniz bir daha mesela.
Yaptık zaten. Milina'yı göster. Kapat şimdi burayı. Bayağı gelişmiş bir yer. Her yerde heykel var.
Evet, saraylara geldik, bağlandık. Liman içinde küçük bir liman daha var. Oraya geliyorsunuz. Burada çok bağlanacak yeriniz yok fazla. Daha çok balıkçı. Buraya iki tekne aborda olabilir. Bir de buraya. Yani toplamda 4 teknelik yer var aşağı yukarı. Güzel bir yer. Her tarafta mermerler var. Bağlandık. Şimdi bir bira içeyim. Sonra yemek yenecek. Minina tuvalete götürülecek. Bir de yakıt konacak. İş çok. Marmara Adası'nın kuzeydoğusunda bulunan barınak, adanın kuzeyindeki tek korunaklı barınaktır. Kuzeyden yaklaştığınız zaman iskelenizde önce bu koyu görürsünüz. Geceleri burada konaklayan birçok tekne gördüm. Ama ben henüz konaklamadım. İçeri ilk girdiğinizde sancağınızda büyük gemilerin yanaşacağı rıhtım var. Daha sonra biraz ileride de bu gösterdiğimiz küçük barınak. Barınak içindeki bu rıhtım biz yelkenliler için uygun. Diğer yerler salmamız nedeniyle pek uygun durmuyor. Marketten eczaneye birçok ihtiyacınızı burada karşılayabilirsiniz. Semt pazarı da cuma günleri kuruluyor. Mina bugün saraylarda ikinci birasını içecek. Sonra bu köpecik gezmeye gidecek. Tuvalete çıkacak. Yakıt doldurdum. Yakıtı doldurduk. 37 litre harcamışız. Lodos'a karşı geldiğimiz için biraz şeyimiz fazla olmuş. Sarayları ben çok beğendim. Gelecek arkadaşlara tavsiye ederim. Çok güzel, çok korunaklı ve her havaya kapalı. Görüşmek üzere. Tüm görevler yapıldı. Hazırlıklar da tamamlandı. Şimdi biraz yemek yiyelim. Sonrasında biraz da yürüyüş.
Evet, akşamleyin saraylardayız. Biz çok sevdik burayı. Gerçekten çok güzel. Bütün gelebilecek dostlara tavsiye ederim. Burada aborda olduk. Ve şurada yemek yiyeceğiz. Yaşar Bey'in restoranında. Mina bizi sürekli gördüğü için ağlıyor. Hayır Mina, yerine. Yerine. Geç otur oraya çabuk. Çabuk oraya otur. Otur. Hayır. Yat orada. Hayır. Hayır. Nina yanımıza gelmek istiyor ama gelemez. Çünkü tuvaletini ve gezintisini yaptı zaten. Şimdi sadece şımarıklık yapıyor.
Çok değişik bir gazoz içeceğim size.
Ares Bey. Ares Bey, beğendiniz mi sarayları?
Beğendin mi anneciğim?
Efendim?
Beğenmiş bence.
Beğenmiş mi?
Evet.
İyi, tamam. Sailing Mi Nina 2019.
Yürü bebeğim.
Sezon saraylarda başlar. Evet, heykel yapmışlar.
I've been looking, I've been working my knees sore. I've been searching for the curtain you can't draw.
Günaydınlar. Saraylardan çıkıyoruz. Bugün yolculuğumuzun İkinci günü. Saraylar çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. İçeride derinlikler 8 metre. Ama tabii tekne aborda olabilecek veya bağlanabilecek yer sayısı az. Lakin bu dış limanda bile kalınabilir. Hatta ve hatta biraz ileride güzel bir koy var. Orada Alarga'da bile kalabilirsiniz. Bize iyi seyirler olsun. Evet, bahsettiğimiz Alarga'da şu sağdaki koy. Koyu göster aşkım. Görebiliyorsanız orada şu anda bir tekne Alarga'da zaten. Güzel korunaklı bir koy. Önünde plaj var. Güzelmiş bu plaj. Tavsiye ediyorlar. Bizde köpek olduğu için biz mecbur karaya gidiyoruz. Bir önceki videoyu izleyenler, yani bu Çanakkale geçişini izleyenler hatırlayacaktır. Burada Lodos vardı o zamanlar. Şimdi de dalga yok çok fazla kaba ama yine bir lodos mevcut. Kafadan geliyor. Dalgamız yok. İnşallah artmaz. Direkt kafadan gelen bir rüzgar. Ana yelkeni bile açamıyorum. Olsun. Böyle sakin gidelim de inşallah. Gerçi şuradaki hayırsız adanın aslında sanki dalga kuytusunda gibiyiz şimdilik ama göreceğiz onu da geçince. Hayırlı seyirlerimiz olsun. Daha demin çektiğim videoya tekzip videosu olsun. Denizler duruldu biraz. İnşallah hep böyle gider. Yani çok fazla dalga yani neredeyse yok işte. Güzel böyle olsun gidişimiz. Artmasın lodos. Şu anda bu muhtemelen zaten bizim rüzgarımız. Varsa da 3-4 knot bir rüzgar vardır. Şu anda Marmara Adası'nın önündeki adayı da bordaladık. Önündeki derken kuzeyindeki, pardon kuzeybatısındaki sanıyorum hayırsız ada. Onu da bordaladık. Selametle. Güvenlik önlemi şart.
Bir yelkenci kolay yetişmiyor gördüğünüz gibi. Çekirdekten başlaması lazım. 2 yaşından itibaren başlıyoruz eğitimlere. Evet babacığım. Evet, yelkene bak ama. Trimi tamam. Bak bakayım. Evet. Biraz daha mı? Tamam, biraz daha yap hadi. Çok germe ama ha. Bak yelkene. Olmuş mu? Olmuş mu? Yakında ona bırakacağım kaptanlığı. Ben böyle yatacağım. Vallahi onu bekliyorum. Büyüsün de şu geçişlerde şöyle uyuyayım istiyorum. Sabah 5'ten beri ayaktayım. Onlar uyudular, geldiler 2 saat. Ne? 2 saat uyumadınız mı? Uyudunuz mu uyumadınız mı? Bak kamera var önünde, söyle.
Aşkım 7'de uyudum.
Ha?
Hatta daha oturacaktım, sana da uyu dedin.
Tamam, uyumak suç değil, okey. Uyuyabilirsin, dinlen.
Ama öyle konuşma.
Ama ben de uyuyayım yani.
Bak ya. Bana kalsa ben daha otururdum.
Hala bakıyor yelkene. İyi tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Merhaba Ege'ye açılan güzel kapı Gelibolu şerefine rutin bira açma geleneğimizi bu sene de yaptık. Teşekkürler Allah. Sağ ol ha. Uzun yolda çocuk nasıl oyalanır? Gördüğünüz gibi annesi oyuncaklar yapıyor. Hamurla mamurla. Tabak yaptı. İçinde de yemek koydu. Ares Bey de yemek hazırlıyor. Mine Hanım uyuyor. Kraliçemiz de çocuğa refakat ediyor. Ben denizde vardiyadayım. Sabit zabit olarak sürekli vardiyadayım. Nara burnuna az kaldı. Şurayı bir dönelim de bağlanalım artık. Burnu öyle bir yer ki arkadaşlar. Gram esmiyordu. Nara burnuna yaklaştık. 15, 17, 18, 16 esmeye başladı. Hafif de böyle akıntıyla karışınca rüzgar karışık kuruşuk da bir şey oldu. Allah'a şükür çok karıştırmıyoruz ama yine de Nara garip bir yer. Söylemek istedim. Yani gelindiği zaman bu buruna dikkat edin arkadaşlar. Esmiyorsa da mutlaka esecektir. Emin olun esecektir. Daha yani 3. geçişim mi 4. geçişim yok. Toplamda 7. geçişim galiba. Yani bir sefer bu Nara burnunu sakin döndüğümü hatırlamıyorum. O yüzden Nara burnuna geldiğiniz zaman mutlaka hazırlıklarınızı yapın. Selametle.
Çanakkale'de, Çanakkale Marina'da bizim ailece çok sevdiğimiz bir yer. Her ne kadar marina dense de aslında belediyenin işlettiği bir liman. Kuzeyden geldiğiniz zaman ben burada genellikle dönüp Tornistan'la içeriye giriyorum ve tek seferde yerime bağlanıyorum. İçeride manevra yapmak için yer birazcık sıkıntılı. Ama onun dışında suyu çok güzel. İçebiliyorsunuz da. 2019 senesinde de Çanakkale'ye gelip bağlandık. Yanımızda bu sefer baba teknesi var. Bozcaada'dan geldiler. Onlar dönüş yolundalar. Bu sefer manzaramız çok iyi değil. Tankların önüne denk geldik. Zaten motor yatları koydukları yermiş. Tonos halatı bileğim kadar neredeyse. Bağlaması etmesi çok zor oldu başta. Ama sağ salim bağlandık şükür. İskelemiz boş. Birazdan yemeğe gideceğiz. Ares Bey'in altı değişiyor. Çanakkale Marina. Bence durup dinlenmek için en iyi noktalardan biri. Gayet güzel, sakin ve her şey var. Yarın Bozcaada. Allah kısmet ederse. Selametle. Evet, Yalova Restoran diye çıktık ama yolda çok güzel tantunici görünce girdik. Yarı Mersin'in sayıldığımız için özlemişiz, girdik. Tantunici'de karnımızı doyurduk. Çok güzeldi, tavsiye ederim. Gelmek isteyenler efsane tantuniye bence gelmeli. Güzel. Ha, unutmadan da şöyle yapayım. Hüsmenoğlu'ndan da peynir helvası aldım. Biz ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Çanakkale çok canlı bir yer. Evet, gördüğünüz gibi Bozcaada provamızda gözüktü. Yaklaşık olarak 15 dakika sonra inşallah gireceğiz. Hadi bakalım, en mutlu olduğumuz anlardan bir tanesi. Şimdilik bir 10-15 gün burada ara.